Çıkalım abi. Yanıyorum.
Herobrine filmimizin önceki bölümünde Herobrine tarafından evi yakılan Hasan bir süreliğine Batu'nun evinde kalmak için Batu'lara gitti.
Benim de çok acıktı dostum. Ne zamandan beri yemek yiyemiyoruz.
Bir gece istirahat ettikten sonra ertesi sabah Herobrine'den intikam almak için yola koyuldular. Ve Batu'nun aklına karşı komşusu olan Bilgecan Dede geldi.
Bilge amca orada mısın? Bilge amca kapıyı aç.
Bilgecan Dede'den bilgi alan Hasan ve Batu kütüphanenin yolunu tuttular.
Aa, nerede bu kütüphane?
Bunun ilerisinde olması lazım.
Hadi gel bakalım.
Biraz aradıktan sonra Hasan masanın altında gizli bir şalter buldu ve şalterle gizli bir odanın kapısının açıldığını gördüler.
Şöyle.
Ne oldu?
Orada bir kapı açıldı sanki.
Bu odada bir harita, bir kitap ve bir kılıç buldular. Fakat onları büyük bir tehlike karşıladı.
Harita da var bize.
Aa.
Harita.
Aa, lanet olsun.
Bakalım Herobrine'in nerede olduğunu gösteren haritayı bulan Hasan ve Batu Herobrine'i bulabilecek mi? İyi seyirler.
Evet Batu.
Hadi gel dostum.
Çok yoruldum.
Kapıyı kapat.
Batu.
Efendim.
Herobrine nerede olduğunu belirten haritayı bulduk. Artık Herobrine'i bulma zamanımız geldi. Haritaya bakarak Herobrine'in nerede olduğunu bulabiliriz.
Hasan biz şu an çok zayıfız. Zaten hiçbir zırhımız falan yok. Gördüğün gibi bir tek kılıcımız var. Yanımıza birazcık para alıp ilerideki zırhçıdan kendimize zırh yaptıralım. Ne dersin?
Olabilir Batu.
O zaman ben yukarıdan paraları alıyorum. Sen burada bekle. Hemen geliyorum.
Tamam Batu.
Hasan paraları aldım.
Tamam hadi gidip zırh yaptıralım Batu. Herobrine'i artık bulmamız lazım.
Kıyımda köşemdeki son parayı da aldım. Zırhçı burası olması lazım Hasan.
Evet Batu.
Buyurun, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Biz zırh almaya gelmiştik.
Nasıl bir zırh istersiniz?
Dayanıklı ve güçlü bir tane zırh isteriz.
Elimde demir zırh var.
Olabilir, bakabilir miyim?
Hasan sende de üstüne olacak bakalım.
Peki bunların fiyatları ne kadar?
Fiyatı biraz pahalı. 6 altın.
6 6. Peki biraz
Bizde bir şans var. Olmaz mı?
Olabilir.
İyi, güzel o zaman. Buyurun.
çok sağ olun.
Teşekkürler.
Batu her şeyimiz tamam. Herobrine'i bulma zamanımız geldi. Hadi gidelim.
Peki yerine baktın mı?
Haritada göstereceği yere bakalım bir. Suyun olduğu yerde gösteriyor. Tam olarak da karşımızda. Bir önce gidelim Batu hemen.
Hadi. Şuradaki iskeleden botlarla geçebiliriz.
Aynen Batu olabilir.
Hasan iskele burası olması lazım. Ha evet. Burası.
Burası. Tekneler burada olması lazım. Onları alalım.
Bakalım.
Karşıdaki adada Herobrine olduğu kesin. Haritada gösteriyor. Bir önce gidelim Batu.
Hadi.
Batu, Herobrine'in mekanı biraz daha ileride gösteriyor. Çok az kaldı.
Burası da nere Hasan?
Batu burası neresi? İnanamıyorum.
Herobrine'ın mekanı olması lazım. Hadi gidelim. Peki nereden gireceğiz?
Hiç bilgim yok Batu. Bence etrafa bakmamız lazım.
Tamam sen o tarafa bak, ben de bu tarafa bakıyorum. Hızlı ol.
Batu burası sur gibi. Hiçbir yerden giriş yok.
Burada da.
Peki ne yapacağız?
Hasan dostum.
Evet.
Çok iyi bir fikrim var. Sen arkana doğru git. Ben de geliyorum.
Batu dikkat et. Batu bu yaptığın delilik.
Hadi gel.
Batu.
Hasan dostum bu kafalar ne?
Hiç bilgim yok Batu. Herobrine'in pis oyunları bunlar. Kanlar da var baksana yerlerde.
Öldürdüğü insanların kafaları olması lazım.
Pis cani Herobrine.
Hasan! Herobrine! Gel buraya doğru.
Herobrine karşımızda Batu.
Ah! Nereye gitti? Lanet olsun nereye gitti bu?
Bilmiyorum Batu. Bir an önce çıkmamız lazım buradan.
Çıkış yok mu ya?
Çıkış yok. Bir tek merdiven var. Oradan çıkalım bence.
Tek şansımız bu. Hadi Hasan çabuk ol. Ah, hadi.
Biraz az kaldı. Batu nereye geldik?
Bilmiyorum ki.
Şurası çok karanlık. İçeri girelim mi?
Önden sen git.
Burada nere?
Batu burası çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum.
Lanet olsun, burası nere ya?
Ha ha ha! Bir defa daha sizle karşılaştım.
Ne oluyor?
Sesler nereden geliyor bana?
Buraya beni öldürmeye geldiğinizi sanıyorsunuz. Ama böyle bir şeyi asla başaramazsınız. Çünkü ben ölümsüz.
Lanet olsun, nerede bu? Gördüm, ölümsüz müsün? Uaa!
Batu ne yaptın sen? Herobrine'i öldürdün.
Evet, artık ondan kurtulduk. Artık burada işimiz kalmadı Hasan, evimize dönelim.
Dönelim Batu. Hadi gidelim Batu hemen.
Tamam.
Lanet olası yerden gidelim hemen. Hala patlamaya devam ediyor.
Lanet olası yer. Herobrine'i öldürdük. Oh Hasan.
Herobrine'i öldürdük artık. İçimiz rahat.
Lanet olası şeyden kurtulduk sonunda.
Bu sesler nereden geliyor ya?
Ne oluyor lan?
Batu sesleri duyuyor musun?
Evet.
Batu Herobrine kalkan.
Herobrine!
Bak! Mikrofon geçsene gavat.
<laughs> Ya Hasan abi. Hasan abi de bana bir bakış var böyle. Dırı, nı.